Ben Yakup Ok.
Ben Fevzi Acar. Öncelikle arkadaşlar, bu Face ortamlarında arkamdan konuşan çok oluyormuş. Nedense bilmiyorum ama benim arkamdan konuşmayın zaten. Yüzüme karşı gelin. Zaten çekemeyen çok biliyorum. Çekemeyenler zaten benim dostlarımdır. Arkamdan konuşanlara da hayranım. Nedense durumlarımı en az 150-200 kişi beğeniyor diye bu beni popüler olma şeyinde görünmüyor. Kendimi fame zannetmiyorum ama giden gelen böyle konuşuyor diye kendim de üzülüyorum. Kimse beni görmesin böyle. Ben benim, beni tanıyan bilir zaten. Çekemeyenlerim çoktur. Hayranım olabilir.
Abi çekemeyenler ha 19 Mayıs sesinin antenini taksınlar ha. Severler. Yağlı bazlamayı.
Aynen, severler. Çekemeyenler çoktur biliyoruz. Sen söyleyecek misin Yakup Bey?
Yok abi, herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olsun. Çekemeyenler varsa 19 Mayıs sesinin anteni burada. Ben Karaburun'dan Yakup. Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Sen başlatma.
Başladı mı kardeş?
He.
Bu bir de Adana'da Çağatay Kapıkaya varmış. Lan Kamil. Benim arkadaşıma sövmüş. 97 doğumlusun. 1.60 boyun var. 80 bin abonen varken benden yardım istedin. Tamam. Yardımcı oldum. 80 bin abonen varken 150 bine kadar çıkarttım. Sonra gelip arkamızdan lagaluga yapıyormuşsun. Kamil sen kimsin lan? Senin zirvede olduğun yerde ben kralım oğlum. Etiket fiyatını da ben belirlerim. Bunu da unutma yani ha. Bir daha görmeyeyim lagaluga yaptığını. Face'te durumunu 500 kişi beğeniyor diye bir adam olma. Adam değilsin zaten, onu biliyor da. Yani bir sanat şeyin olsa yani, bir gitar çalsan, bir şarkı söylesen. Yani tamam yardımcı oluruz ama bir bok yapmıyorsun nedense. Yani bu da seni popüler olma şeyinde göstermiyor. Söyleyeceklerim bu kadar Ayhan.
He Ayhan, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Çekemeyenlerimiz çoktur ha, bunu biliyoruz. Benim sadece ismim yeter. Ölsem bile ne fanlarımın olduğunu her zaman biliyorum. İsmimin ölüsü yeter. Tek tek diyeceğim, arkamdan konuşanlara zaten hayranım.